Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bugün dört etaptan oluşan bir çizim yarışması yapacağız marker kalemlerle ve yanımda Hifanur var.
Merhaba. E, merhaba arkadaşlar. E, sizlerle bildi- bildiğiniz gibi bayağı bir sürü video çekmiştik. Bugün de işte e, resim yarışması yapmayı planlıyoruz. Şöyle bunlar da benim marker kalemlerim. Size tanıtayım. E, tam kırk sekiz adet. Ben de bunlardan çok istiyordum. Sağ olsun ki annem bana e, hediye aldı. Şöyle şu şekilde iki taraflı. Birisi kalın. Birisinde ince. İstediğimiz tarafla ve istediğimiz renklerle yazabiliyoruz.
Ve evet, o zaman şimdi videomuza geçelim. Hemen size çizimimizi de gösterelim. Bunlar senin kağıtları. Şimdi ilk önce şunu çizeceğiz. Bu arada fotoğraf Instagram <laughs> videosu değil, kopya çekmeyeceğiz. Şimdi hemen ilk önce bir kalemleri çıkartalım, hazırlayalım.
Açalım.
Hangi Hifanur, hangi kalemleri kullanacağız?
Şekilde. Ee, bakalım.
Siyah, sarı, kırmızı, kahverengi.
Siyah. Şu sarı. Sonra kırmızı.
Kırmızı, kahverengi.
Ve kahverengimiz.
Ve evet arkadaşlar, şimdi kalemleri seçecek. İlk önce Hifanur kırmızı ile işini bitirsin. Sonra ben alacağım kırmızı kalemi.
Hadi başlayalım. <clears throat> Bu arada söylemeyi unuttum. Ee, bunlar e, kağıdın arka tarafına da geçirdiği için e, iki, nasıl desem, e, iki taraflı resim oluyor.
Şu şekilde. Şöyle.
Şimdi e, boyaması kolay olsun diye kalın ucu açacağım ben. Şu şekilde başladım. Şimdi bu kalemimizi Yiğit'e veriyorum.
Evet, şimdi ben çizeceğim. Oo. Biraz fazla iyilik yaptım ya. Yeni kağıda geçeceğim.
Şimdi yine boyaması kolay olsun diye arka ürünü kullanacağım. Ama sen istersen çizmeye devam edebilirsin.
Ben de çizeyim. Ben de e, siyah kalemi alıyorum. Şöyle kolunu çizeceğim.
Evet arkadaşlar, ben de güzelce beyazlıkları boyadım.
Ben de boyadım ama <laughs> idare edin işte.
Şimdi ben ilk önce ayaklarını yapacağım. Sonra ellerini, sonra yüzünü ve saçını yapacağım. Evet, bu arada arkadaşlar kareli kağıt kullanmamızın sebebi hani böyle düz çizgiler çizebilmek için. Daha rahat yapabilmek için. <laughs> Benimkisinin boyu küçük oldu ama ki ayakkabısı büyük.
Benim yüzü de çok ileride oldu. Hmm. Şöyle hmm, koymayı unutmuşuz. Botu da e, koyu renk oldu, koyu yeşil olduğu için e, koyu yeşili koymayı unutmuşuz. Şimdi koyu yeşille boyayacağım.
Ee, ben arkadaşlar bitirdim e, çocuğumu. Şimdi e, etrafındaki şu şekilde yapraklar e, var. Şimdi onları çizmeye başlıyorum. O sırada Yiğit de çocuğunu tamamlayacak.
Arkadaşlar şimdi ben <laughs> yanlışlıkla bunun bacağını birazcık kalın yaptım. Şimdi bunun yeşil renkle böyle arkadaki bacağını çizeceğim. Ayakları şimdi idare eder. Şimdi ben de ne yaptım? Şimdi İfanur şey e, siyah rengini kullanıyor. Onun siyah rengini kullanmasını bekleyeceğim.
Kullandım bile. <laughs> Şimdi
Hemen saçlarını yapacağım.
evet. Başka renk var mıydı?
Şimdi hemen saçlarını yapıyorum. Şimdi saçlarını boyadım. Saç yer kurusun ki üstüne şöyle saçlarının üstüne o siyah çizgileri çizebiliyorum. Ben de o sırada yüzü çizeceğim. Al benim şimdi. Benim senin yüzü biraz kötü oldu.
Evet. <laughs>
Ve evet arkadaşlar, bence şu an yani dört etap çok fazla, video çok uzun olur. O yüzden ya iki ya da üç etap yapacağız. Evet, benim resmim bitti.
Benim de
Yok, bitmemiş, bir dakika.
Ve resmimiz
Benim böyle oldu.
benimkisi de şöyle.
Siz de yorumlarda bizim resimlerimizi puanlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz jürilerimize puanlatmayacağız. Video bittikten sonra video editlerken puanlatacağız. Ekran üstünde de işte benimkisine kaç yazdıysa şuralara yazacağız. Şifanur'un da Şifanur'un resminin üstüne yazacağız. O zaman şimdi ikinci etaba geçelim. Ve evet arkadaşlar, şimdi resmimizi çizeceğiz. Bu, re-, bu resme, yani resmimizi seçtik. Bu resmi çizeceğiz. O zaman hemen başlayalım.
Evet.
İlk önce sen çiz Şifanur.
Umarım bu düzgün olur. <laughs> Diğeri biraz komik olmuştu.
Şimdi siyah, ay siyah kalemi bana ver.
Şu şekilde. Hemen. Evet arkadaşlar, e, şimdi ben boyamaya geçtim. Yiğit şimdi e, çizimine devam ediyor.
Evet arkadaşlar, şimdi siyahla benim işim bitti ama şu an çok kötü gözüküyor bence. Yani çizemedim bunu.
Evet arkadaşlar, e, ben resmimi bitirdim. Şu şekilde görünüyor. Tabii e, siz de beğendiyseniz e, yorumlara puanlarınızı atmayı unutmayın. Şimdi e, Yiğit de çiziyor şu anda. O daha bitirmedi.
Evet arkadaşlar, şimdi benimkisi de bitti. Şöyle, şöyle duruyor. Resimlerinizi <laughs> yorumlarda puanlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.